Bir sen bir ben mi?
Evet.
Gönder gelsin.
Hadi.
<laughs> Gözümü kapatacaksam bu neden var ki? Bu zaten gözümü kapatmak için değil mi?
Hayır. Yok.
Bozuk mu?
<laughs> Ya aşkım.
Evet.
Gördüm bunu.
Küçücük hediyeyi kocaman poşete mi koydun ya?
Ona bak.
Bir sen bir ben mi?
Evet.
Bunlar dursun. Bu neydi? Al benim sana aldığım en şey hediye.
İlk ben mi?
Evet, böyle hediye, tamam mı?
<laughs> Tamam. Hop.
Bu şey böyle görüp sırf almak için aldığım bir hediye.
Ya. Şimdi bu ne güzel.
İtirafta bulunayım mı?
Bu ne altındaki? Aa, altına koyuyor. Aa, ışıklı mı bu?
Tabii ikisi de. Bu arada o şey internette gördüğümle aldığım aynı ışıklı böyle değil. Normalde böyle şu gün ışığı ışık vardı. Burada baksana her renge bulanıyor.
Ya çok güzel. Çok şirin bu.
Ben hiç denemedim bu arada. Çalışıyor.
Bak çok şirin.
Ya bak bu sensin. <laughs>
<laughs> Bakın.
Ver buraya koyayım onu.
<laughs> Çok şirin. Teşekkür ederim.
Gönder gelsin.
Hadi.
Küçücük hediyeyi kocaman poşete mi koydun ya?
Ona bak. Kutusu vardı onun ama. Kutusunu çıkardım o yüzden.
Parfüm.
Evet. Bildiğim kadarıyla ihtiyacın vardı çünkü senin de.
Ya dün, dün ihtiyacım yok, parfümlerim var benim. <laughs>
Hayır, fresh böyle bir şey istiyordum.
Ha evet.
<laughs> Bakmış mıydın sen buna?
Yok bakmadım da daha iki gün önce parfüm baktım. Alsam mı almasam mı dedim. Merve ile gelip.
Hayır, kutunun içine baktın mı acaba diye.
Hayır canım saçmalama.
<laughs>
Dedim Merve ile gelip bakarım. O da iyi ki bakmamış.
Bakalım. Fresh şeyin yok diye.
Ona ben karar veririm fresh mi değil mi?
<laughs> Bakayım nasıl ya, ben unuttum. Evet.
Gayet güzel. Mersi. Teşekkür ettik.
Şu ne? Ay ya da şu ne?
Seni ilgilendirmez. Dur bekle.
Şu ne? <laughs> Ya.
Al. <laughs> Dur şunu da çıkalım şuradan.
Ya.
<laughs>
Çok şirin.
Başka bir şey. <laughs> Gece bunu giyer yatarsın.
<laughs> Evet, yılbaşı gecesi bunu giyeceğim. Teşekkür.
Bu varsa da ver bakayım.
Evet, geliyorum bekle. Çünkü ben bir şey almıştım, koyacak kutu bulamamıştım o yüzden.
<laughs> Allah benim kutular boşaldıkça kutuları mı kullanıyorsun?
<laughs> Arabayı aldım ya, outdoor hani böyle ee, falanlar filanlar hani.
Anlar falanlar filanlar.
Böyle kar kış çıkarız diye.
Bunu he, hediye çeki sandım, sevindim vallahi.
Ya. <laughs> Giyersin diye düşündüm karda kışta.
Hah. Evet.
Umarım bedeni olur.
Bir şey söyleyeyim mi? Tam olur bu.
Bir denesene hayatım.
Bu bence direkt olur. Bırakır mısın? Benim olan bir şeyi niye öyle kafana göre elleyemezsin?
<laughs> Ya. Bunu en son aç.
Tamam, bakacağız. Ay.
Bu ne? Bu benim mi?
Sana ne? Gel.
Bunlar, bunlar senin.
Sana ne? Evet. Bu iki kutuyu kendim aldım.
Ya ben...
<laughs> Tamam, önce bunu aç.
<laughs> Bakalım ya. Ya aşkım.
Bardak çok hoşuma gitti de şu çok...
O ne?
Yani niye içinde var öyle bir şey bilmiyorum.
Bu ne?
İşte selfie çekerken ışık herhalde. Ver bir saniye.
Aynen ışık. Aa şey kablosu da var.
Ah bak böyle.
Ya aşkım minik.
Böyle.
<laughs> Minik not defterim var. Çok şirin. Bu da çok güzel.
Ha çünkü diyorum bir şey daha vardı sanki içinde, aynen.
Çok güzel. Ben...
Çay var içersen, ben var seversen.
Evet. Ben var seversen.
Sanki biz bu kutuyu açtık ya da <laughs> aynı hediyeyi iki kere veriyor olmayasın.
Evet.
<laughs> Allah razı olsun ya. Vallahi
Onun yüzünden burnunu kapatmayacaksın.
bir şey.
Ha şöyle.
Ben ama ışık ışık alıyor buradan.
Nasıl oluyor?
Bozuk bu.
<laughs> Ya koca kafalıyım demeye sana.
Bu, bu. Vallahi buradan da ışık görüyorum ben.
Nasıl görüyorsun? Görmemen gerekiyor.
Ya bir nevi karanlık da aradığım karanlığı bulamadım.
<laughs>
<laughs>
Hayır. Öyle <laughs> evet. Bakayım. Hayatım sen gözünü açık mı tutuyorsun bana? Gözün...
Gözümü kapatacaksam bu niye var ki?
<laughs> Gözünü kapat.
<laughs> Çok saçma.
Hayır gözün açık değil.
Tüketici haklarına şikayet edeceğim.
Ben...
<laughs> Gözümü kapatacaksam bu neden var ki? Bu zaten gözümü kapatmak için değil mi?
Hayır. Bir şey söyleyeceğim. O kadar...
Hayatım ben gözümü kapatınca zaten karanlık oluyor. Bunun amacı gözümü kapatmadan karanlık olması.
Ya hayatım hiç o kadar şey gelmiyor yani ben bana. Tam sen, sen.
Şu at gözlüklerini çıkart artık.
<laughs>
Yes.
Kutusu da bu ne?
Bu iş yerinde kullanman için.
Ay. Evet hayatım. Kullanırım. Çok şık.
En son Rotring kalemi lise sondayken görmüştüm.
Ben de hatırlamıyorum. Üniversite sınavı yani.
Öncesi bende yok.
<laughs> Yeni galiba bunlar. Biz görmeyeli bayağı. Evet.
Kalemimle de takım efendim.
Evet, aynı renk lütfen.
Ajanda. Teşekkür ederim. Ya şunlar çok güzel.
Kokulu silgi de alacaktım da bulamadım. Kaleme bakayım ya, ben kalemi şey yapmadım, canlı <laughs> görmedim.
Kalem burada ya. Canlı görmedim.
Ya aldım direkt adam kutusuna koydu verdi de hiç elime almadım armağanımdan. Bu kurşun kalem biliyorsun değil mi?
Evet.
Yine cahilliğini tutmadı.
Ya.
Uçlu bu.
<laughs>
bir Ocak'ta başla kullanmaya.
Tamam, bir Ocak'tan önce kullanmayacağım.
Aynen, çünkü aralık yok.
Evet. O yüzden. Bakayım.
Oo güzel. Teşekkür ediyorum.
Bak bol gelmesin sonra. Hı?
Kilo alırım ya, sıkıntı yapma. <laughs> Tamam bunu aç.
Hmm, ya! <laughs> En sevdiğim şeyler.
Evet, boxer'ı aldım özellikle seviyorsun diye.
Ya. <laughs> Ya.
<laughs>
Aa, boyunlukmuş bu. Nasıl oldu?
Daha güzel değil mi? Bence daha güzel. Top, derli toplu duruyor.
Evet, daha pratik yani.
Evet.
Oldu mu? Teşekkür ediyorum. Ama seveceğini düşündüm.
Bana net olur musun?
<laughs> Seveceğini.
Seviyor muyum, sevecek miyim?
Ama o se-
Rengi seviyor muyum, sevecek miyim?
Bence seviyorsun sen o rengi. Aç bak. Aç.
Güzel.
<laughs>
Gayet normal. Bu da artık zaten küçük gelirse benim bunu daha büyüğünü almam değil, spora başlamam lazım yani.
Evet. Zaten ama, ama bir şey söyleyeyim mi? Biraz dökümlü olması gerekiyor zaten. Hani dar olmaması lazım bir de.
Güzel. Gocumu da şöyle koyayım. Bu benim aldığım mı, senin aldığın mı?
Senin aldığın o.
Tamam, en son bakarsın. Ha dur sırası.
Bunlardan biri senin miydi? Sen kendime de aldım dedin sanki bir şey.
Hayır canım.
Ha?
Yok almadım. Bak hediyen çöpe gidecek.
Bunlar.
Çöpleri kağıtların arasında koy. Alın oradan.
Dur bir saniye.
Para verdim ben ona.
<laughs> Bir saniye. Wow.
Benim çok hoşuma gitti.
<laughs> Çok güzel.
Rengi bana uymadığı için sana alayım.
<laughs> Kendini alacaksın.
Yoksa vallahi dedim ki bunun başka rengi var mı böyle tüylü tüylü? Yok dediler. Ben de onu aldım mecbur.
Çok güzel. Nasıl oldu?
Gel aynada.
Ya çok güzel oldu. Ben bundan görmüştüm biliyor musun? Yani görmüştüm ve beğenmiştim yani bunu.
Bilmiyorum ama.
Bu kış modelini.
Ya bende ya, hep sen mi açacaksın hediye?
Bu? Evet. Buyurunuz, buyurunuz, buyurunuz.
Dındırırın.
Sweatshirt. Ay büyük mü? <laughs>
Bir şey söyleyeceğim.
Efendim?
X small olan bir şey nasıl böyle büyük olabiliyor?
Small. Evet, değil mi? Bilmiyorum.
Bana obezitelerin yerinden şey mi aldın bana?
<laughs> Hayatım bir dene.
Ha? Hamile bölümünden mi aldın? Nereden aldın bunu? Bu ne? Hayatım niye bu kadar büyük?
Çok mu büyük? Yani demek ki şey, e, dökümlü yapmışlar.
Dökümlü mü? X small bu.
Evet. Kalıbı dökümlü demek.
Bu X X large giyen bir adam olur. Ya da bunu böyle şey giyeceğim. İçine beyaz uzun tişört, dökümlü böyle.
Evet, son ikiler.
Aç bakalım.
Bu da mı benim?
Hı?
Taktım büyük kutu ya, çocuk gibi sende.
<laughs> Kutular da çok şirin.
Yo yo. What's up?
Çok şirin.
Yalnız her pakete dayanamayıp senden önce saldırmam.
Ya aşkım ya.
<laughs> Kendim almış gibi açıyorum paketleri.
Oo, tam yeni yıla kırmızı eldivenim ve kırmızı cüzdanımla.
Ayıpsın.
Yalnız eldiven tam karkış. Bak.
Bu bizim ilkokuldayken anneannemin, annemin, babamın bana aldığı eldivenden.
Kırmızı.
Hayır, rengini demiyorum ya, rengini demiyorum ya.
<laughs>
Anneannem Ankara'dan gelir, elinde bir paket. Sobanın üzerinde kestane. Üzerine mandalina kabukları.
Ya.
Al torunum, sana el ceyizlerimle eldiven ördüm der.
El cüzdanı <laughs> eldiven.
O eldiven işte böyle eldiven.
Böyle eldiven kalın böyle.
Güzel işte, kalın evet.
Çok güzel. Yumuş yumuş çıkıyor.
Senin evet sıcakla soğukla biraz problemlerin var.
Evet, o yüzden tam benlik yani bu.
Tam senlik. Şimdi bir sen bir ben bir sen bir bendi.
Evet ama niye böyle oldu?
Demek ki ben sana
Sen bana bir tane daha fazla hediye almışsın.
hak etmediğim bir fazla hediye almışım.
<laughs> Hak etmedim ben.
Çünkü bak bir dakika vermem ki.
Tamam, ben bunu veririm. <laughs> Ya neden?
Bana bir hediye daha vermen lazım ki sıradaki hediyeyi açabilesin.
<laughs> Ya.
Hayatım bir sen bir ben yapmadık mı?
Ya iyi de.
Hatta son iki seferdir iki hediyeyi sen açıyorsun yanlış hatırlamıyorsam.
Bir hayır, bir fazla. Bir fazla oldu.
Acil toplantı talep ediyorum ya da git bana getirden metirden bir şey sipariş ver.
<laughs> Tamam.
Tamam, soğuk kahve, soğuk kahve bir şey kutuya koy getir hayatım. Ya bu kadar da kafan çalışıyor, akıllı kız.
Tamam.
Git onun içine kahve koy gel, koş.
Sana draje almıştım bunu.
Hayır, kahve istiyorum ya.
Ne kahvesi ya?
Soğuk kahve getir. Su getir. O ne öyle ya? Bir hediye sen açacaksın, bir hediye ben açacağım.
Ama niye böyle oldu ya?
Bir hediye sen açacaksın, bir hediye ben açacağım.
Güya ben daha fazlaydım yani.
Bu ilişkiye ben daha fazla emek ve para verdiğimi düşünüyorum.
Ben daha fazlaydım. Hayatım soğuk soğuk bak, kışın kışın.
<laughs> Ne var acaba içinde ya?
Soğuk. <laughs>
Oha! Daha bugün kendime bundan baktım biliyor musun?
Aa, evet.
Soğuk kahve. Ve işin enteresanı gerçekten çok soğuk.
Ne? Soğuk. <laughs>
<laughs> Bugün de acaba alsam mı almasam mı? Kartım da müsait değildi, çekemedim. Neyse bugüne kısmetmiş. Çok teşekkür ederim. En duygulandığım hediye bu oldu. Şöyle başlığa koyayım. Hadi. Ama benim hediyem bitti. Ben daha hediye açmak istiyorum.
Ne aldın aşkım? Ne?
Çünkü daha bir dahaki yılbaşına kadar hiçbir şey almayı düşünmüyorum. Böyle yapmış, yapmış, böyle almış, almış.
Aşkım sen ne yaptın?
Çanta aldım hayatım. Güle güle kullan.
Dayım ben şu an. Şu an <laughs> şoktayım. Teşekkür ederim.
<laughs> Bunu ben size sıktığını görürsem ben yokken kullanırsan dışarı çıkarsan çizeceğim buraya mekanda işi rakıya çizeceğim bunu oraya işaretleyeceğim.
Ya <laughs> bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Emin olamadım. Hani fresh, o yüzden hani büyüğünü almadım.
Ben emin oldum. Gayet güzel, teşekkür ederim.
Belki de